Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde toplam fark formülleri sorularıyla yine birlikteyiz. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Sinüsün, kosinüsün, tanjantın ve kotanjantın toplam fark formüllerini vermiştik. Bu dersimizde de sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bakın A artı 2B'nin pi bölü 2 radyanlık bir açı olduğunu söylemiş bize. Bizden istenen şey bakın sinüs 2A artı 3B çarpı kosinüs A artı B eksi sinüs A artı B çarpı kosinüs 2A artı 3B ifadesinin değeri. Yani ne yapmışız? Sin kos, sin kos paylaşmışız. Aradaki işaretimiz de nedir? Eksiymiş. Yani bu ne demek? Sinüsün fark formülü. Yani yazacak olursak bakın sinüs 2A artı 3B şöyle bir eksi atıyorum araya. A artı B kapatıyorum parantezimi. Yani sinüs x eksi y'nin nedir? Açılımıdır aslında. O halde şöyle diyelim bakın. Bakın sinüs 2A artı 3B eksi A eksi B. Eksi içeri dağıttık. Şimdi bunu tekrardan 2A A'yı çıkardık. Ne oldu? Sinüs A. Devam ediyorum. 3B'den B'yi çıkardım. 2B. Bizden istenen ifade bakın. A artı 2B ifadesini bize kaç olarak vermişti? Pi bölü 2. Yani sinüs pi bölü 2'ye dönüştü. Yani sinüs 90'dır. Sinüs 90 değeri de nedir? 1'dir. Gelelim sıradaki sorumuza. Bakın A artı B pi bölü 6 iken sinüs A eksi kosinüs B'nin karesi artı kosinüs A eksi sinüs B'nin karesinin toplamının değeri nedir demiş. O halde bu kareleri öncelikle bir açalım. Neydi tam kare ifade? Bize eksili vermiş. Eksilisini açıyorum. A eksi B'nin parantez karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyorduk. O halde bakın açıyorum. Sin kare A eksi yani birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi kos kare B. Bakın hemen yanına da kosinüs A eksi sinüs B'nin parantez karesini açalım. Birincinin karesi kos kare A eksi 2 çarpı kosinüs A çarpı sinüs B artı ikincinin karesi sin kare B. Şimdi burada sin kare A ile kos kare A ifadesi açılar aynı olduğu için nedir toplamları? 1'dir. Başka kos kare B artı sin kare B ifadesi de bakın burada 1'dir. Şimdi geliyorum ortaya. 2 diyelim bu 1 ile 1'in toplamına. Şimdi ortadaki ifade eksi 2 sinüs A çarpı kosinüs B. Diğeri eksi 2 kosinüs A çarpı sinüs B'dir. Oradan da bir eksi parantezi alırsak sinüs A çarpı kosinüs B Artı kosinüs A çarpı sinüs B'dir. Yani bu ifadede nedir arkadaşlar? Sinüsün toplam formülüdür. Yani sinüs A artı B'dir. Bakın sin kos, sin kos ya da kos sin şeklinde paylaşmış. A artı B açısını biliyoruz artık. Eksi 2 çarpı sinüs A artı B. A artı B açısını bize ne olarak vermişti? Pi bölü 6. Yani yerine yazarsak bu ifadeyi de 2 eksi 2 çarpı sinüs pi bölü 6. Yani o da nedir? Sinüs 30 derecedir. Sinüsün 30 derecesi nedir? 1 bölü 2'dir. 2 eksi 2 çarpı 1 bölü 2'den 2 eksi 1'dir. Yani cevabım ne gelir? 1 gelir. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. Tanjant 70 derece A olduğuna göre tanjant 50 derecenin A cinsinden değerini bulun demiş. Öncelikle aklıma gelen şey birbirini 90 dereceye tamamlayan tanjant ve kotanjant açıları için bahsediyorum. Değerleri birbirine eşit olacak. Yani kotanjant 40 dereceye eşittir bu ifade. Aslında bizden bunu da soruyor. Peki gelelim tanjant 70'imize. Tanjant 70 yerine de kotanjant 20 yazabiliriz. Yani tanjant 70 derece A ise kotanjant 20 derecede nedir? A değerini verir. O halde bakın kotanjant 40 dereceyi soran soru kotanjant 20'nin değerini A cinsinden vermiş bize. Bu soruyu yarım açı formülünden de yaparız ama toplam farktan yapalım bakın. Kotanjant 40'ı kullanmayacağım. Tanjant 50'yi kullanalım. Tanjant 50 ifadesi yerine biz şunu yazabiliriz. Bakın tanjant 50 nedir? Tanjant 70 eksi 20'dir. Şimdi tanjant 70 eksi 20 ifadesini tanjantın toplam fark formülünden açalım. Nedir bu ifade? Tanjantta toplam ya da fark olan kısım üst tarafta, çarpım olan kısım alt taraftaydı. Yani tanjant 70 eksi tanjant 20 bölü 1 artı tanjant 70 çarpı tanjant 20 olarak yazalım. Bakın burada da tanjant 70 ifadesinin A olduğunu biliyoruz. Bizden istenen şey tanjant 50'nin A cinsinden değeriydi. Tanjant 70 A. Peki tanjant 20 nedir? Kotanjant 20 A ise kotanjant 20 şuraya yazalım. Kotanjant 20'ye A demiştik. O halde tanjantla kotanjantın açıları aynı olduğunda, daha doğrusu tanjant x çarpı kotanjant x 1'e eşit olduğunda, yani tanjant 20 ile kotanjant 20'nin çarpımı da 1 olacak. O halde kotanjant 20 a ise tanjant 20 de nedir? 1 bölü a'dır. Bunu da getirip yerine yazalım. Eksi 1 bölü a bölü 1 artı a çarpı 1 bölü a'dır.
Payda da a'ları sadeleştirdik. Üst tarafta payda eşitleyelim. A kare eksi 1 bölü a bölü 1 1 daha 2. Yani bunu da düzenlersek a kare eksi 1 bölü bakın 2 bölü 1'dir aslında bu. Bunu ters çevirip çarparsak ne olacak? 2a. O halde cevabımızı a cinsinden bulmuş olduk. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. Bakın bu soruda ne demiş bize? ABC üçgenini vermiş. İçeride bir tane de ABD üçgeni var. Olduğuna göre tanjant alfa değeri nedir demiş. Bu alfayı kullanabilmemiz için bir dik üçgene ihtiyacımız var. Burada bir dik üçgen oluşturamıyorsak o zaman içerideki açıdan faydalanalım. Bakın şuraya beta diyelim. Peki şöyle diyelim. Tanjant alfa artı beta toplam formülünden tanjant alfa artı beta ne gelecek arkadaşlar? 7 bölü 5'tir. Yani karşı bölü komşudur. Şimdi biz tanjant beta değerini de biliyoruz. Tek bilmemiz gereken şey ne ya da bulmamız gereken şey ne? Tanjantın alfa değeri. O zaman tanjant alfa artı beta değerini açalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Peki tanjant alfa değeri istenen değer, buna a diyelim. Bakın a artı değişken değiştirmiş olalım. Tanjant beta karşı bölü komşudan içerideki ABD üçgeninden bakıyorum. 4 bölü 5'tir. Buraya 4 bölü 5'imizi yazdık. 1 eksi a demiştik. Çarpı 4 bölü 5 ifade neye eşittir? 7 bölü 5'e. Peki burada payda eşit diyelim bakın. 5 ile burayı, bakın 5 ile burayı çarpacağım. Önce yukarıya bakıyorum. 5a artı 4 bölü 5. Paydaya bakıyorum. 5 eksi 4a bölü 5. Bunların paydalarındaki 5'ler sadeleştiler. Ve bu ifade 5a artı 4 bölü 5 eksi 4a'ya eşit oldu. Bu da nedir? 7 bölü 5'tir. Şimdi tek yapmamız gereken şey içler dışlar çarpımı yapıp buradaki a değerini çekmek. Yani a değeri dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Tanjant alfaydı. Bakın içler dışlar çarpımı yapalım. Şu şekilde. 5 ile 5a'yı çarptık. 25a artı 20. 7 ile de paydayı çarpalım bakın. 35 eksi 28a. Peki burada a'ları yan yana gönderirsek eksi 28a'yı karşıya gönderiyorum. Ne oldu burası? 25a ile toplanırsa 53a olmuş oldu. 20'yi de 35'in yanına gönderirsek 35 eksi 20'den 15 gelir. Yani a dediğim şey 15 bölü 53'tür. A neydi arkadaşlar? Tanjant alfaydı. Bakın tanjant alfanın değerini bulmuş olduk.
Gelelim sıradaki sorumuza. ABCD bir kare olduğuna göre kotanjant x değerini sormuş bizden. Bakın buraya A diyelim, toplam formülünden faydalanalım. Buraya B diyelim. Peki burası nedir? A artı B artı x değeri 180 derecedir. Bir doğru açıdır burası. O zaman x'i yalnız bırakalım. 180 eksi A artı B'dir. Bizden istenen şey kotanjant x. O zaman bu eşitliğin her iki tarafın kotanjantını alalım. Yani kotanjant x eşittir kotanjant 180 eksi A artı B'dir. Buradaki A artı B açısını dar açı olarak kabul edecek olursak geniş açıyı dar açıya dönüştürelim. Kotanjant 180'de isim değiştirmez. Kotanjant A artı B olur. Peki hangi bölge? Bakıyorum ikinci bölge. İkinci bölgede kotanjant eksi olduğu için eksisini yapıştırdık. Tek yapmamız gereken şey kotanjantın toplam formülünü açmak. Kotanjant x eşittir. Eksimizi yazdık bakın. Kotanjantta toplam formülünde çarpımı üst tarafa alıyorduk. Yani kotanjant A çarpı kotanjant B eksi 1 bölü ne diyeceğiz? Kotanjant A artı kotanjant B diyeceğiz. Şimdi her biri elimizde var. Bu bir kareydi. Bir kenarın uzunluğu 7 birimse bakın buralarda her biri 7'şer birim olacak. O zaman buralarda bir diklik yani dik üçgen oluşacağı için kotanjant A için bakın yukarıdaki ABE üçgenine bakıyoruz. Komşu bölü karşıydı. O halde yazıyorum bakın. Eksi. Bakın şöyle gösterelim. Kotanjant A dediğimiz şey 3 bölü 7 çarpı kotanjant B. Bakın alttaki DCE üçgenine bakıyoruz. Komşu bölü karşıdan 4 bölü 7 eksi 1. Paydaya geliyoruz. 3 bölü 7 artı 4 bölü 7. Yani üst taraf 12 bölü 49 eksi 1 iken alt taraf ne gelecek? Bakın 7 bölü 7 yani 1 gelecek. Tek yapmamız gereken şey şurada payda eşitlemek. 12 eksi 49 bölü 49. Bakın burada bir eksimiz vardı. Payda da ne oldu? 1'di zaten. Peki 49'dan 12'yi çıkarırsak kaç gelecek? 37. Ama eksi 37. Yani eksi 37 bölü 49. Paydadaki birden artık kurtulduk. Bir de burada eksimiz vardı. Cevabımız ne geldi? 37 bölü 49 geldi. Bu kimdi? Bizden istenen ifade kotanjant x'ti bakın. Gelelim sıradaki örneğimize. Bakın ABCD ve EFGH birer kare. AHF açısını alfa olarak vermiş bize. Yani şurası. Bunu bizden neyini istiyor? Tanjant alfa değerini istiyor. O zaman şöyle diyelim bakın. Toplam fark formülünü kullanacak olursak x ve y olarak parçalayalım. Yani x artı y'ye alfa diyelim ve her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant x artı y'yi bulduğumuzda tanjant alfa değerini de bulmuş oluruz. Peki buradaki oranları yerleştirelim şimdi.
3, 2 ve 1 katsayıları. Bunlar kaçta eşitlenecek? 6'da eşitlenirler. Şuraya 2A diyelim. Şu uzunluğa 3A, şu uzunluğa da 6A diyelim. Ve bunları yerine yazalım bakın. Burası nedir? 3A. Bakın BE uzunluğu 2A. Yani burada oluşan karenin her bir kenar uzunluğu 5A olarak bulmuş olduk. Şimdi yukarıdaki ABCD dikdörtgenin için bakın CH uzunluğu 6A'ymış. Bunun da her bir kenar uzunluğu 9A, 9A, 9A olacak. Peki bakın burada bir dik üçgen, burada bir dik üçgen. Şimdi tanjant x artı y toplam formülümüzü açalım. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y idi. Bakın tanjant x için ABH üçgeninden yararlanacak olursak karşı bölü komşudan nedir? 9A bölü 3A'dan ne olacak? 3 olacak. Tanjant y değeri de bakın burada bir 45 45 90 üçgeni çıktı. Yani y dediğimiz açı 45 derecelik bir açı. Yani o zaman tanjant 45 nedir arkadaşlar? 1'dir. Bölü 1 eksi 3 çarpı 1. Bunu da düzenlersek 4 bölü 1 eksi 3'ten eksi 2. Yani nedir bu? Tanjant alfa değerine eşittir. Yani bu da eksi 2'dir. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. Bakın yandaki şekil 6 tane özdeş kareden oluşmuştur. Buna göre ABC açısı alfa ise, yani şuradaki açı alfaymış. Biz de bunu toplam fark formülünden yararlanmak için A ve B olarak iki açıya parçalayalım. Şimdi bizden ne istemiş? Bu açının tanjant değerini istemiş. Yani tanjant alfayı. Yani A artı B'ye ne dedik biz? Alfa dedik. O halde her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant A artı B neye eşit oldu? Tanjant alfaya. Yani tanjant A artı B'yi açmamızı istiyor bizden. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B idi. Peki tanjant A için şu üçgeni kullanalım bakın. Şurada gördüğümüz üçgeni kullanalım. Nedir burası? 1 birim, 1 birim. Bakın burası nedir? Kök 2 birimdir. Peki tanjant B için de bakın şuradaki üçgeni kullanalım. Buradaki üçgende de bakın buralar birer birimdi. O zaman burası ne olmuş oldu? Kök 10 birim olmuş oldu. Şimdi aslında kök 2 ve kök 10'a ihtiyacımız yok. Neyi kullanacağız? Tanjantı. Tanjant A. Bakın orada 45 derecelik bir açı var. Yani A 45 derece. O halde nedir? Tanjant 45 1'dir. Tanjant B bakın buradaki dik üçgenden karşı bölü komşudan ne yapacak? 1 bölü 3 gelecek. Peki bölü 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 3. Bakın burada payda eşitlersek 4 bölü 3 bölü burada yine payda eşitlersek 3'ten 1'i çıkar 2 bölü 3. 3'leri sadeleştirdik. 4 bölü 2'den ne geldi? Cevabımız 2 geldi. Kim bu? Tanjant A artı B. Tanjant A artı B 2'ymiş. Yani tanjant A artı B neye eşitti? Tanjant alfaya. Gelelim sıradaki sorumuza.
ABCD bir kare. AE uzunluğu ED uzunluğuna eşitmiş. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitmiş. Bakın burada bir dik üçgen. Peki FC uzunluğunu 5 ile çarparsam DF uzunluğuna eşitmiş. Ve ne demiş? BGC açısı neresi orası? Bakın BGC açısı. Yani şuradaki açının alfa ise bizden kotanjant değerini istiyor. O halde şöyle diyelim. Şu oranları yerleştirelim. Bakın buraya A dersek DF uzunluğu 5A olur. FC dediğimiz yer burası. Bakın burada da bir dik üçgen var. DF uzunluğu neresi? Bakın şurası 5A. Yani bu karenin her bir kenarının uzunluğu 6A birim olmuş olacak ve buralar 3A 3A paylaşacaklar. Şimdi bizden kotanjant alfayı istemişti. Kotanjant alfa için de şöyle yapalım. Şuradaki iki küçük açıya şuraya x, şuraya y dersek biliyoruz ki iki iç açı komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani alfaya. Ve bu iki ifadenin her tarafının kotanjantını alırsak kotanjant x artı y kotanjant alfaya eşit olacak. O halde kotanjant x artı y'yi açalım. Kotanjantta çarpım yukarıdaydı. Yani kotanjant x çarpı kotanjant y eksi 1 bölü toplamı aşağıya yazıyorum. Kotanjant x artı kotanjant y'dir. Şimdi kotanjant x için B, F, C üçgenini kullanırsak komşu bölü karşıdan a bölü 6a'dan 1 bölü 6. Kotanjant y için de D, C, E üçgenini kullanırsak bakın komşu bölü yani 6a bölü 3a'dan ne gelecek orası da 2 gelecek. Eksi 1 bölü 1 bölü 6 artı 2 bulacağız paydasını. Bu üst tarafı düzenlersek bakın 1 bölü 3 eksi 1 bölü bakın burada da payda eşitleyeceğiz. Aynen yazıyorum. Şimdi payda eşitlemeye geçelim. Bakın burası yani üst taraf 1 eksi 3 eksi 2 bölü 3 geldi. Alt taraf ise 6 ile 2'yi çarptık 12, 1 ekledik 13 bölü 6 geldi. Şimdi paydadaki ifadeyi ters çevirip çarpacak olursak ve sadeleştirecek olursak burası 2 eksi 4 bölü 13 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Gelelim sıradaki sorumuza. ABCD karesinde EFB açısı x'tir. Bakın göstermişiz. Olduğuna göre tanjant x değeri kaçtır? Şimdi burada tanjant x için bir dik üçgene ihtiyacımız olacağı için şuradaki kenardaki açıları kullanalım. Bakın A artı B artı x kaç derecedir? Doğru açı olduğu için 180 derecedir. Bizden tanjant x'i istemişti. O zaman x'i yalnız bırakırsam 180 eksi A artı B olur. Ve eşitliğin her iki tarafının tanjantını alacak olursak tanjant x tanjant 180 eksi A artı B'dir. Bakın buradaki geniş açıyı da dar açıya dönüştürelim. 180'de herhangi bir isim değişikliği olmaz. Tanjant A artı B olur.
Fakat işareti bulurken ikinci bölgedir. 180 eksi A artı B. İkinci bölgede tanjant eksi olacağı için burası da nedir? Eksidir. Yani tanjant x değerimizi bulmak istiyorsak eksi tanjant A artı B açılımını uygulamamız lazım. Bakın üst taraf tanjant A artı tanjant B. Tanjantta toplamı üstte yazıyorduk. Bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B'ydi. Bakın tanjant A için buradaki dik üçgenimizi kullanalım. Tanjant B için de buradaki dik üçgenimizi kullanalım. Tanjant karşı bölü komşudan 4 bölü 3'tür. Artı tanjant B de bu bir kare olduğu için bakın burası 5 birim, burası 5 birim olacak. O halde karşı bölü komşudan 5 bölü 2'dir. Bölü bakın 1 eksi 4 bölü 3 çarpı 5 bölü 2 geldi. Şimdi yukarıda pay kısmındaki payda eşitlemesini burayı 2 ile burayı 3 ile genişletiyorum. O halde ne oldu bu ifade? Şöyle gösterelim. Bakın 2 çarpı 4 8, 3 çarpı 5 15 bölü 6 bölü. Bakın alt taraf ise şöyle sadeleştiriyorum. Burası 2 kaldı. 1 eksi 10 bölü 3'tür. Yani buraya yazarsak üst taraf 23 bölü 6, alt taraf ise payda eşitliyorum 3 eksi 10. Yani eksi 7 bölü 3. Şimdi paydadaki ifadeyi ters çevirip çarparsak bakın eksisini de yazıyorum 3 bölü 7. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. Yani cevabım 23 bölü 14 oldu. Kimdir bu? Tanjant x değeri. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. AB 3 birim, DC 6 birim, BC 15 birim. Yani neresi 15 birim olan? Şurası bakın. Diğerlerini zaten göstermişiz. Şimdi bize bir oran vermiş. FE eşittir 2EC, o da eşittir BF olduğuna göre tanjant FDE'nin değeri kaçtır demiş. Yani orası neresi? Şurası. Bakın buradaki oranı kullanalım şimdi. Yani buraya 3A dersek bakın burası 6A'dır. Burası da 6A'dır. EC uzunluğu bakın yerleştirdim 3A. BF uzunluğu 6A. FE uzunluğu yine nedir? 6A'dır. Bize ne demişti? BC uzunluğu 15 birim demişti. Yani 6A, 6A, 12A. 3A daha 15A kaça eşit olacak? 15 birime. Yani A buradan kaç geldi? 1 birim geldi. O halde şöyle yazalım direkt. Burası 3, burası 6, burası da 6 birimdir artık. Şimdi bizden istenen şey tanjant alfaydı. Bakın buradaki açıya x diyelim. Alfa ile x'in toplamı bir dış açıya eşit olacak. Yani burası ne olur? Alfa artı x olur.
Peki buradaki üçgenden yani ECD üçgeninden tanjantından yararlanalım. Tanjant alfa artı x dediğimiz şey karşı bölü komşudan 6 bölü 3'ten 2 gelecek. Burayı açarsak tanjant alfa değerini de çekeriz. Ki tanjant x değerini biliyoruz. Bakın ters açı tanjant x değeri de elimizde var zaten. Şimdi gelelim tanjant alfa artı x'i açmaya. Tanjant alfa artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant x'tir. Tanjant alfayı bilmiyoruz. Zaten aradığımız ifade. Tanjant x değeri nedir arkadaşlar? Alttaki BFA üçgeninden bakacak olursak karşı bölü komşudan 3 bölü 6 yani 1 bölü 2'dir. Bölü bakın alt tarafta 1 eksi tanjant alfa aradığımız ifade çarpı tanjant x yani 1 bölü 2. Şimdi bu ifade de 2'ye eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım bakın. Ne olacak burası? Tanjant alfa artı 1 bölü 2. Bakın paydayı komple 2 ile çarpacağım. 2 eksi 2 ile 1 bölü 2'yi çarptığımızda 2'ler sadeleşti. Tanjant alfa geldi. Bu tanjant alfayı eşitliğin diğer tarafına 1 bölü 2'yi de diğer tarafa atıp tanjant alfayı yalnız bırakalım. Yani 2 tane tanjant alfa 2 eksi 1 bölü 2 gelir. Buradan da payda eşitlersek bakın 4 eksi 1'den 3 bölü 2 gelir. O halde tanjant alfa değeri ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 4 olacak. Yani buradaki 2 çarpım olarak paydaya göndermiş olduk. Arkadaşlar bu soruda toplam fark formüllerimizin son sorusuydu. Bir sonraki dersimizde yarım açı formüllerini işleyeceğiz. Beni izlemeye devam edin.